Lesen Teil 2 Okuma 2. Bölüm TELC A2 sınavı için ikinci alıştırmamız. Burada üst tarafta doğru yanlış cümlelerimiz var. Alt tarafta da metnimiz var. Doğru yanlış cümleleri okuyalım. Sonrasında metni okuyalım. Burada doğru yanlış olarak metnin içerisinden bu cümlelerin doğru veya yanlış olduğunu çıkarmaya çalışalım. Beispiel: Philipp ist ein reicher Geschäftsmann. Philipp zengin bir iş adamı. Driss möchte gerne bei Philipp arbeiten. Driss Philipp'te çalışmak istiyor. Driss und Philipp kommen aus unterschiedlichen Welten. Kommen aus. Geliyorlar. Driss ve Philipp geliyorlar. Nereden? Unterschiedlich. Farklı dünyalardan. Welten. 8. Beide Personen kennen sich schon lange. Kennen, sich kennen. Tanışıyorlar. İki tanıyorlar birbirlerini. İki kişi de buradaki schon lange uzun süredir birbirlerini tanıyorlar. 9. Driss ist ganz anders zu Philipp als andere Leute. Driss farklı. Tamamen farklı. Philipp kime karşı? Zu Philipp. Philipp'e karşı. Kiminle kıyas ediyor burada? Als andere Leute. Başka insanlardan farklı Philipp'e karşı. Driss. 10. Der Film zeigt nur wenige soziale Probleme. Der Film. Film zeigt, gösteriyor, nur sadece, wenige az, soziale, sosyal problemler. Yani az sosyal problemlere değiniyor anlamında bu 10. cümlemiz. Şimdi metne geçelim. Metni okuyalım beraber. Daha sonrasında bunun cümlelerin richtig veya falsch olduğunu işaretleyelim beraber. Başlığa bakalım. Der Film aus Frankreich. Ziemlich beste Freunde. Filmin adı Ziemlich beste Freunde. Der Film aus Frankreich. Fransa'dan film. Oldukça iyi arkadaşlar. Şimdi Der Film Ziemlich beste Freunde spielt in Paris. Paris'te oynuyor. Die Geschichte, hikaye. Philipp geht es nicht gut. Mir geht es nicht gut kalıbı var ya. Philipp iyi hissetmiyor. Es geht nicht gut. Philipp geht es nicht gut. Er hat eine eigene Firma. Haben, sahip olmak. Eigene. Kendine ait bir firması var. Und sehr viel Geld. Çok parası var. Viele Angestellte. In seinem großen Haus. Viele Angestellte in seinem großen Haus. In seinem großen Haus. Kendi evinde, büyük evinde. Viele, çok hizmetçisi var. Angestellte. Aber er ist schwer krank. Er ist krank. Hasta. Schwer, ağır hasta. Philipp sitzt im Rollstuhl. Philipp Tekerlekli sandalyede oturuyor. Kann nicht laufen, kann nicht, ich kann nicht laufen şeklinde mesela. Philipp koşamıyor. Kann seine Arme und Beine nicht bewegen. Arme und Beine, kollarını ve bacaklarını hareket ettiremiyor. Und braucht Hilfe. Yardıma ihtiyacı var. Da lernt er einen jungen Mann kennen. Er lernt einen jungen Mann kennen. Tanışıyor bir genç bir adamla. Der sich bei ihm als Haushaltshilfe bewirbt. O bewerben yapmış. Bewerben ne demek? Başvuruda bulunmak. Nerede? Evde, onun evinde ev işlerine bakan hizmetçi olarak başvuruda bulunmuş. Dieser junge Mann, yani bu genç adam, adı Driss, bewirbt sich nicht, weil er sich um Philipp kümmern möchte. Başvuruda bulunmuyor şeye yardım etmek için. Philipp'e yardım etmek için başvuruda bulunmuyor. O neden? Yani amacı yardım etmek değil. İkinci cümlede bunu anlayabiliyoruz. Er muss sich bewerben. Mecbur bir başvuruda bulunması lazım. Yani mecbur bir iş başvurusunda bulunması lazım. Neden? Çünkü weil er sonst seine Sozialhilfe verliert. Çünkü yoksa sonst seine kendi sosyal yardımını kaybeder. Yani sosyal yardım almaya hakkı var. Eğer böyle bir işte bulunmazsa bu hakkı kaybediyor. Große Lust auf Arbeit hat er nicht. Yani zevk severek yapmıyor. Çalışmayı sevmiyor. Lust. Ich habe Lust mesela. Ne demek bu? Sevinç, zevk duymak. Yani zevk duymuyor. İş, çalışmak, çalışmaktan zevk duymuyor. Driss passt so gar nicht in die Welt von Philipp. Yani passen, uymuyor, uymak, so gar nicht, nicht diyor. Verneinung yapmışız, olumsuz cümleyi çevirmişiz burayı. Driss dünyasına, kimin dünyasına? Philipp'in dünyasına aslında hiç uymuyor. Aber es kommt trotzdem zu einer Freundschaft zwischen zwei ganz verschiedenen Männern, verschiedenen, farklı adamlar arasında, zwei ganz verschiedene Männern, ne oluşuyor? Bir arkadaşlık, Freundschaft. Es kommt trotzdem, buna rağmen aralarında iki tane farklı adam, insan olmalarına rağmen bir arkadaşlık oluşuyor. Zum ersten Mal lernt Philipp einen Menschen kennen. İlk kez lernt kennen. Tanışıyor Philipp bir insanla, einen Menschen, der ihn ganz normal behandelt. Onunla çok normal, ona çok normal davranan bir insanla tanışıyor ilk kez hayatında. Ganz normal mit ihm spricht, onunla normal konuşan und nicht wie mit einem Schwerkranken. Yani bir ağır hasta ile konuşur gibi değil de normal konuşuyor.
Böyle bir insanla ilk kez tanışıyormuş Philipp. Tamam. Ziemlich beste Freunde ist ein sympathischer, netter Film. Ziemlich beste Freunde filmin adı ist ein sempatik ve kibar, güzel bir film. Bietet aber auch immer wieder einen Blick auf die sozialen Unterschiede zwischen arm und reich. Bietet einen Blick, sunuyor bir bakış. Ne üzerine bir bakış? Auf die sozialen Unterschiede zwischen arm und arm. Sosyal farklılıklar kimlerin arasında? Fakir ve zengin ve fakir arasındaki farklılıklar, sosyal farklılıklarla alakalı bir bakış sunuyor. Bis heute haben mehr als 9 Millionen Kinobesucher in Deutschland den Film gesehen. Bu bis heute, bugüne kadar 9 milyon sinema ziyaretçilerin 9 milyon sinemaya gidenlerden, yani Almanya sinemaya gidenlerden fazla bu filmi izlemişler. 9 milyondan fazla izleyicisi var yani. In Frankreich sind es bereits mehr als 10 Millionen. Fransa'da an itibariyle, bereits an itibariyle 10 milyonu aşmış. 10 milyondan fazla. Yani Almanya'da 9 milyondan fazla sinema ziyaretçileri, yani sinemaya gidenler sinemaya gitmişler. Fransa'da da 10 milyondan fazla olmuş. Şimdi yukarıda örneklerimize bakalım. Driss möchte gerne bei Philipp arbeiten. Richtig mi, falsch mı? Driss möchte gerne bei Philipp arbeiten. Driss severek mi çalışmak istiyor Philipp'te? Yo, aslında çok severek yapmıyor. Çünkü große Lust auf Arbeit hat er nicht. Bakın orada cümle olarak normalde çalışmayı sevmiyor. Yani neden çalışacak? Sosyal yardımdan yararlanabilmesi için. O yüzden bu falsch. Falsch. Möchte çünkü istiyor. Gerne severek çalışmak istiyor. Yanlış bir cümle. Severek çalışmak istemiyor. Çalışmayı hiç sevmiyor. 6 ist falsch. Nummer 6 ist falsch. Nummer 7. Driss und Philipp kommen aus unterschiedlichen Welten. Unterschiedlich veya verschieden. Bakın bu iki kelimeyi de aynı kontekste, aynı manada kullanabilirler. Farklı dünyalardan kommen, geliyorlar. Doğru mu? Doğru. Şimdi buradaki cümle ne? Es kommt trotzdem zu einer Freundschaft zwischen zwei ganz verschiedenen Männern. İki tamamen farklı insanlar, adamlar arasında bir arkadaşlık oluşuyor yazıyor metnin içerisinde. Burada da diyor ki sie kommen aus unterschiedlichen Welten. Evet, farklı dünyalardan geliyorlar.
Die Antwort ist richtig. 7 ist richtig. 8. Beide Personen kennen sich schon lange. Bu iki kişi de birbirlerini uzun zamandır tanıyorlar. Doğru mu? Uzun zamandır tanışmıyorlar. Nerede, nasıl tanışıyorlar? O evinde hizmetli olmak için, hizmetçi olabilmesi için ev işlerinde başvuruda bulunuyor. Bir iş başvurusunda bulunuyor. Onların tanışmaları bu şekilde başlıyor. Yani daha öncesinde bir tanışıklıkları yok onların. Yani Nummer 8 ist auch falsch. Nummer 9. Driss ist ganz anders zu Philipp als andere Leute. Şimdi Driss, Philipp'e karşı diğer insanlar gibi değil, farklı davranıyor. Şimdi buraya bakalım. Ne diyordu? Philipp ilk kez, zum ersten Mal bir insanla tanışıyor. Ona normal davranan, onunla çok normal konuşan. Yani ilk kez böyle birisiyle tanışıyor. Yoksa normalde insanlar ağır hasta olan insanlarla farklı, ağır hasta olan insanlara farklı davranıyorlar. Ama Driss öyle davranmıyor. Bu insanlar gibi davranmıyor. Yani 9 ist richtig. Nummer 10. Der Film zeigt nur wenige soziale Probleme. Film sadece az sosyal problemleri gösteriyor. Metnin içerisinde ne vardı? Soziale Unterschiede zwischen Arm und Reich. Evet, sosyal farklılıklar, fakir ve zengin arasındaki sosyal farklılıklara değiniyor. Ama immer wieder diyor. Yani her seferinde, her seferinde filmin içerisinde birkaç kere, demek ki çok kez bu probleme değiniliyor. Yani wenig değil, immer wieder, viel. Yani Nummer 10 ist falsch. Arkadaşlar, böylelikle Lesen Teil 2 okuma parçamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani doğru yanlış cümleleri metnin içerisinde bulmaya çalışalım. Yani eş anlamlı kelimeler de olabiliyor. Mesela Unterschied işte verschieden aynı anlamda kullanılabiliyor. Yani bunları yakalamaya çalışın. Ben size şimdiden sınavda başarılar diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Mutlaka arkadaşlarınızla paylaşın. Herkes faydalansın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.